Çok o çocuk. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşı arı vız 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 arı vız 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 arı vız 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 diye dolaşır Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz Çiçek balını çiçek balını çiçek balını biz çok severiz çiçek balını çiçek balını çiçek balını biz çok severiz Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep dolaştı. Arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız. vız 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 diye dolaşır. Arı vız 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 arı vız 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 arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşe Sonra gülü emeriz. Önce menek şeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz. kanalımıza abone olmayı unutmayın.